Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle JANTSA'nın kısa bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce hafta içleri artık düzenli olarak canlı yayınlarımız mevcut. Onun bilgisini vermek istiyorum. Saat yirmi bir itibariyle yayınlarda olacağız inşallah. Onun dışında da cumartesi günleri de katılı özel canlı yayınlarımız var. Orada daha detaylı bir şekilde e, sorduğunuz hisselerin analizini teknik ve temel olarak yapmaya çalışıyoruz. Onun da bilgisini vereyim şimdiden diyelim. Aşağıda Twitter, Instagram ve web sitemizin adresleri mevcut. Oralarda gün içerisinde de paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraları da takip etmeyi unutmayın. Ve bu anlattıklarım tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Onun da uyarısını yaptıktan sonra analizimize geçelim. Şimdi baktığımız kadarıyla JANTSA'da durumlar nedir? Tepki vermesi gerektiği hakkında zaten konuşuyorduk. O tepkiyi Cuma günü vermeye çalıştı ancak karşısına ne çıktı? Direnç çıktı. Hangi direnç? Bizim iki üç hafta öncesinden çizmiş olduğumuz elli beş lira seksen beş kuruş direnci karşısına çıktı. Ona çok yakın seksen dört kuruştan bir geri dönüş sağladı. Şimdi baktığımız kadarıyla şu noktada buradaki tepki yeterli değil JANTSA için. Neden yeterli değil? İndikatörü açtığımızda henüz daha otuz bandının üstüne bile çıkmış değil. Böyle de olunca bu tepkinin yeterli olmadığını anlayabiliyoruz. Bir üst dirence belki o tepkiyi verebilir ancak işte orayı geçmesi şu görüntüde zor gibi duruyor. Neden? Teknik olarak güçsüz bir görüntüsü var. Sadece işte hisse tepki vermeye çalışıyor. O tepkiler de dirence kadar oluyor. Ee, baktığımız kadarıyla burada peki ne izlememiz lazım? Burada izleyeceğimiz şey bir taban. Bir taban oluşumu izlememiz lazım. Şimdi baktığımız kadarıyla elli üç kırk beşte iki günlük üç günlük bir onayı var. Şöyle geçmiş döneme de bakalım. Buralardan bir geri dönüş var. Şurada bir iğne ucu var. Onun dışında da bir onayının olmadığını görebiliyoruz. Bakalım buralar bir temas. elli üç kırk beşe de bir temastan sonra tekrar tepki alırsa bu direnç hakkında daha olumlu şeyler konuşabiliriz. Şu an için zayıf da olsa elimizde bir elli üç kırk beş seviyesi var. Onun altında Bollinger Bandı var ancak o geçici bir destek noktası biliyorsunuz elli bir lira kırk üç kuruş seviyesinde. Baktığımız kadarıyla yukarıya bir tepki daha verebilir ancak dirençle karşılaşıp tekrardan e, belki elli beş seksen beşe bu sefer destek alır. Oralara geri dönüş yapmasını beklemek mümkün olabilir. İndikatörler dediğim gibi JANTSA'da M A C D şimdi burada bir pozitif kesişim içerisine girerse biraz daha güçlü hale gelir. Belki de o e, yirmi bir günlük ortalamadan bahsediyordum az önce direnç olarak.
Tepki direnci olarak elli dokuz elli dokuz lira elli altı kuruş seviyesinde. Buradaki M A C D'nin sütun histogram, yani şuradaki histogramlarına bakmak lazım. Buralarda pozitif kesişimden sonra güzel bir yükseklik, şu şekilde mesela yükseklik görebilirsek güçlü bir pozitif kesişim içerisinde olduğunu ve bu direnci aşabilecek durumda olabildiğini konuşabiliriz. Onun dışında şu şekilde sığ bir kesişim olursa, e, dirençten geri döneceği hakkında daha net bir şey konuşmak mümkün olabilir. Bu hafta içinde burayı işte takip edeceğiz JANTSA için. JANTSA için diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Yani çok her gün her hafta içinde analizini yaptığım için çok detaylara girmiyorum. Yani şuradaki tepelerde ne oldu, şu bölümde ne oldu, simetrik üçgende ne oldu, daha sonrasında kırılımda, trend kırılımlarında ne olduğuna her gün her gün girmek beni düzenli izleyen takipçilerimi yorar. O yüzden günlük olarak kısa kısa analizler paylaşıyorum. Haftada bir de genel bir durumu anlatan analizler paylaşıyorum. O analizlerimi de salı günleri paylaşıyorum. Onun da bilgisini vereyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.